Evet değerli müşterilerimiz, malum önümüz polis haftası. Polis eşlerinin polislere alabileceği tarzda bir hediye seti yapmak istedik. Bununla alakalı güzel bir set ortaya çıkardık. Videoda da gördüğünüz gibi dışı siyah cool bir kutu. Üzerinde de harika bir kartı var. Kartı şu şekilde yakından göstereyim ben size. Evet, bizim setlerimizin beğenilme nedenlerinden birisi de genelde hediyelik konseptlere anlamlar katmamız, espriler yüklememizdir. Bununla alakalı olarak da bu kartı da esprili bir şekilde hazırlamak istedik. kırk beş kırk merkez, burada aşk dolu bir paket var şeklinde bir ihbar kartıyla ürün hediyenin sahibini karşılayacak. Biraz önce de bahsettiğim gibi gerçekten kaliteli, simli, harika bir kutusu var. Üzerinde polis logosu var. Şu şekilde açtığımız zaman, evet, gördüğünüz gibi kırmızı mavi renklerinin ağırlıklı olarak kullanıldığı bir set yaptık. Gayet de şık oldu. Detaylı ürün tanıtımında geçeyim ben. Evet, ilk olarak anahtarlık, polis anahtarlığı bu sette mevcut. Metal bir üründür. Evet, bir diğer ürünümüz bizim yine kendi tasarımımız olan kız erkek bibloları, ömrünü ömrüme kelepçeler misin şeklinde üzerinde esprili bir notu var. Usta bir sanatçımız tarafından yapılmaktadır bu biblo. O yüzden her yerde bulamazsınız. Bir diğer ürünümüz ise Vosvos araba, siyah renkte olmasını tercih ettik. Gördüğünüz gibi Cüneyt, Ayşegül şeklinde. Videomun başında ben erkek için dedim fakat eğer isterseniz bu hediyeyi bayan polisler için de alabilirsiniz. Yani iki tarafa da hediye edilebilecek şık bir ürün. Çikolatalarımızı da burada kullanmak istedik. Polis logolu çikolatalarımız Melody markadır. Gayet lezzetli. Evet, bir diğer ürünümüz küllük. Seramik malzemeden yapılmıştır. Ee, sigara paketi şeklinde tasarlanmış. Gayet güzel. Eğer sevgiliniz sigara içmiyorsa da hani illaki kullanım amaçlı bir ürün değil, dekoratif amaçlı olarak da kullanılabilmekte. Kalp lambamızda yine polise özel olarak sözünü ayarladık. Kalbimi çaldın, müebbet benimsin artık şeklinde esprili romantik bir ürün üzerinde yer almakta. Evet, burada gördüğünüz gibi tripinde yine bizim esprili hap kutusu şeklinde kullandığımız ürünler arasında içerisinde bonibon drajeler yer almakta. Kalpli kalpli sözlerimiz ise zaten bizim bütün paketlerde hediye olarak eklediğimiz sözlerimiz. Evet, YouTube müşterilerimiz için gitti gidiyor ve N on bir mağazalarımızın linkleri aşağıda yer almakta. Onun haricinde WhatsApp numarası üzerinden de bize ulaşmanız mümkün. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.